Bugün krep yapıyoruz. Evet, ben önceden bir tane pişirdim. Şimdi hamurumu önceden hazırladım ben. Bu hamur bakın böyle akışkan olacak. Bir kepçe tavama alıyorum. Birazcık daha alıyorum. Tavamı çevirerek her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Bu şekilde kepçenin arkasıyla da yayabilirsiniz. Çok kolay, pratik. Bakın bu şekilde göz göz hafiften üstü kuruyor ve göz göz oluyor. Her tarafı böyle bu şekilde kuruduğunda kenarlarından hafiften kızardı. Bu aşamada çeviriyoruz. Yağ koymuyoruz. Çok güzel kızardı. Hafif şöyle çeviriyorum. Ve pişmesini bekliyorum. Bu arada içine eklediğim malzemeleri söylüyorum. 2 bardak süt, 2 bardak su, 2 kaşık yoğurt ekledim lezzet vermesi için. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya ekliyorum. Ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Aldığı kadar un. 3 ya da 4 bardak alabilir. Kıvamı boza kıvamında olacak. Akışkan bir hamur olacak. Biraz yarım saat dinlenmeye bekliyorum, mayalanmaya bırakıyorum. Bunun mayası çok kabarmaz. Bu şekilde olur boza kıvamında. İstediğiniz zaman pişirebilirsiniz. İsterseniz 2-3 saatte bekletebilirsiniz. Ve böyle çok güzel kızarıyor. Arasına peynir veya da bal veya da çoko krem sürerek lezzetli bir, güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Evet, bu kadar. Çok kolay. Bütün hamur işlerinden kolay bir tarif. İstediğiniz zaman yapıp yiyebilirsiniz.
Çayım da orada kaynıyor. Bakın göz göz oldu. Ve bu kuruma görüntüleri tamamen gittikten sonra arka tarafı pişmiştir. Pişirme kıvamı da budur yani. Şimdi çeviriyorum. Elimde spatulam uygun değil galiba. Ben şöyle çevireyim. Kenarına battı çünkü. Arada şöyle çevirirseniz her tarafı da eşit bir şekilde kızarır. Yıllardır yaptığım tam ölçü bir krep tarifidir bu. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Ateş biraz az olmuş. Biraz yükselttim. Çok çabuk pişer bu zaten. Güzel kızarıyor. Yağ eklemiyoruz buna. İsterseniz ilk yapımda, ilk tavayı ocağa koyduğunuzda çok az bir yağ gezdirebilirsiniz. Ondan sonrasında yağsız yapıyoruz. Evet.